İki dünya bir araya gelemez miydi? Ateş ve su yan yana olamaz mıydı? Sevemez miydi birbirini ve yasak mıydı? Ben seni ilk gördüğümde kalbimi teslim etmiştim. Sen beni hiç görmedin ama ben seni yıllardır tanıyorum. Her santimetre kareni biliyorum. Ellerini tuttum, gözlerine saatlerce baktım. Biliyor musun? Dudaklarını bile öptüm. Uyurken üstün açılırdı, ben bedenimle örterdim. Ama sen bilmezdin, fark etmezdin. Hatta sabah kalktığında derdin ki gece üzerime bir ağırlık çöktü. İki dünya bir araya gelemez miydi? Gelemezdi sanırım. Çünkü biz size insanlar derdik, siz bizim adımızı bile söyleyemezdiniz, korkardınız. Ben kim miyim? Sizin tabirinizle üç harfliler.